Sebastian.
Efendim Pinokyo.
Carlo kim?
Carlo bir erkek çocuktu. Geppetto onu yıllar önce kaybetti.
Nereye koymuş ki? Koca bir insanı nasıl kaybedebilirsin?
Yani o ö- öldü Pinokyo. Artık yaşamıyor.
Bu kötü bir şey mi?
Evet. Küçük yaştaki bir çocuğu kaybetmek bir baba için büyük yüktür.
Yük ne demek?
Yük şey, taşıman gereken bir acı. Çok fazla canını yaksa bile.
Lanetler yağdır beni hatırla.